Sen bende neleri öpüyorsun bir bilsen. Herkesin perde perde çekildiği bir akşam, siyah bir su gibi yollara akan yalnızlığı öpüyorsun. Ağzında eriklerin aceleci tadı, elleri bulut, gözleri ot bürümüş ekin tarlası bir çocuğun düşlerine inen tokadı öpüyorsun. Yağmur her zaman gök kuşağını getirmiyor, aralık kapılarda bekleyişin çarpıntısı, bir kadının eksildikçe ömrüme eklenen uzun gecelerini, solgun gövdesini öpüyorsun. Uzak dağ köylerine vuran ay ışığı kerpiçlerden saraylar kuruyor yoksulluğa. Ne suların ibrişimi, ne gökyüzü, ne rüzgar. Sen bende gittikçe kararan bir halkı öpüyorsun.'' Sakarya Caddesi'nde sarhoşlar rakıyla buğulanmış kaldırımlarına gecenin yüksek sesle bir şeyler çiziyorlar. Yalnızlık her koşulda bir sığınak bulur diyorum. Uzanıp dudağımdaki titremeyi öpüyorsun. Örseler acıyla düştüğü yeri susarak büyüyen adamların sevgisi. Ağzında pas tadıyla bir inceliği söylemek bir gülünç içtenliktir. Gecikmiş ve ezik sen bende yanlış bir ömrün tortusunu öpüyorsun. İnsanın zamana karşı biricik şansıdır aşk. Onca kapı, onca duvar içinde bulur aynasını. Sen bende neleri öpüyorsun biliyor musun? Herkesin simsiyah kesildiği bir akşam, yıldızlarla yedi renk gökyüzünü öpüyorsun. Sen bende gözlerinin anne ışığıyla bir solgunluktan doğan kocaman bir çocuğu öpüyorsun